Meclis'te seçim yasası görüşmelerine E Y T açıklaması. İYİ Parti Aksaray Milletvekili Ayhan Erel, seçim kanunu üzerinde bu kadar çok ince hesap yapmaya, bu kadar çok kafa yormaya gerek yok diyerek başta E Y T olmak üzere çözüm bekleyen sorunlara öncelik verilmesi gerektiğini söyledi. Erel şunları söyledi. Gelin hep birlikte asgari ücretliler, emeklilikte yaşa takılanlar, söz verdiğiniz halde üç bin altı yüz ek göstergesi verilmeyenler, kadro mağduru taşeronlar, ataması yapılamayan öğretmenler, mühendisler, veteriner hekimler, hemşireler, sağlıkçılar, iki bin beş yüz lira maaşla geçinmeye çalışan emekliler, artan maliyetler nedeniyle borç batağına saplanmış çiftçiler, vergi usul kanunu üç yüz elli dokuz mağdurları, öğrenci affı, ehliyet affı bekleyenler, emniyet hizmetleri sınıfına alınmayan infaz koruma memurları, özlük hakları konusunda güzel haberler bekleyen kahraman uzman çavuşlarımız, sözleşmeli erlerimiz oy kullanamaz diye bir madde ekleyelim, seçimi garanti edelim. Bu maddeye rağmen hala seçimi almama konusunda bir endişeniz varsa ek bir maddeyle otuz beş yaşın altındaki vatandaşların da seçme hakkını elinden alın, seçimi garanti edin ve sadece kamudan ihale alan müteahhitler ve yakınları, beş farklı yerden maaş alanlar, iki bin iki yılından bu yana servetine servet katanlar oy kullanabilir şeklinde bir düzenlemeyle seçimi alır götürürsünüz diyor. Hepinizi İYİ Parti adına saygıyla selamlıyorum şeklinde açıklama yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.